Bugün Minecraft'ta çok özel kazmalar craft edip efsane yapılar spawn edebiliyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Stronghold bile spawn edebiliyoruz. Ve bu şekilde gidip ejderhayı kesmeye çalışacağız. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Canlı yayınları da mutlaka bekliyorum. Videomuza geçelim. Bugün kazmalar efsane yapılar spawn edebilecek. Evet, yanlış duymadınız. Efsane yapılar spawn edebiliyoruz kazmalarla birlikte. Hemen başlayalım arkadaşlar isterseniz. Taş çağına falan geçelim. Ondan sonra zaten yaptıkça, kazmalarla birlikte yapıları spawn ettikçe anlayacaksınız ne demek istediğimi. Çok güzel bir mod. Hadi bakalım, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Klasik bir şekilde ağaçlarımızı yumrukladık. Aşağısı <laughs> madenmiş. Dur dur, aşağısı maden olmasın, dur. Başka zaman istesem var ya, öyle bir maden bulayım desem hemen hızlı hızlı lazım olsa <laughs> çıkmaz vallahi billahi. Let's go. Çok güzel bir mod gerçekten. Ben modun böyle bir e, şeyini inceledim, yazılarını falan baktım böyle neler yapıyormuşuz, neler yapabilecekmişiz falan. Onlara bakınca bir hype'landım, bir yükseldim. Hadi bakalım başlayalım. Tamamdır, şimdi her şeyi yaptık ama bunlar yetmez. Çok daha efsane malzemeler lazım. Bize buradan bir meşe ağacı lazım mesela. Meşe kütükleri lazım. Gelelim hemen buradan bir tane meşe kütüğünü çevirelim ve e, geri kalanları da hemen böyle çubuk. Ondan sonra efendim şöyle özel bir kazma yapacağız arkadaşlar. Bu özel kazmamız, birinci kazmamızın ismi Village Pickaxe. Bu Village Pickaxe ile birlikte girip herhangi bir bloğu kırdığınız zaman, ya fark etmez hangi bloğu kırdınız, bir köy spawn edecek. Uzakta spawn etmiş şu ormanlar <laughs> patates olmasın. Köy. O bu köyümüz spawn oldu. Ee, gel bakayım, gel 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 gel. Kardeş, nasılsın, iyisin? Güzel güzel güzel. Çok daha güzel kazmalarımız var. Bunlar daha başlangıç. Village'den hemen şöyle yemeklerimizi falan alalım. Ondan sonra diğer kazmalarımızı falan da spawn edeceğiz zaten kardeşlerim. Vurma. <laughs> Dur dur dur. Sakin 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 sakin. <laughs> Neden bu kadar sinirlisiniz? Yumruğu atar atmaz ben kaçtım ha, fark ettiniz mi? <laughs> Ya Golem abi, çok dayanıklısın be abi. Diğer kazmalarımıza da bakacağım şimdi. Of, kaç oldu? on oldu. Yok artık, çok güzel. Şimdi bize huş ağacı lazım. Huş ağacında da biz kazmalar spawn yapacağız. Spawn yapacağız. <laughs> Spawn edeceğiz. Ve hepsini böyle alacağız abi. Nether'a da gideceğiz ondan sonra. Köyümüz iyi güzel de <laughs> saman falan pek bulamadım. Belki ikinci köyü de spawn ederim. Başka ilerleyen yerlerde, mekanlarda. Şimdi gelelim abi buradan hemen. Burada bir tane daha kazmamız vardı. Bu kazmamız ise Village Pickaxe. <laughs> Lan oğlum, daha güzel bir kazma mı şey yapacaksınız? Spawn, e, daha güzel bir köy mü spawn edeceksin? Ne yapacaksın? Boom! Oy! Evet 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 mükemmel. Arkadaşlar yemek problemi bitti. Şuradan bir tane Şu köyü spawn ettik, sonra bu köyü spawn ettik ve kasıla kasıla ilerliyoruz. Çok özel kazmalarımız var. İnanamayacaksınız gerçekten. Yani bir altmış dört artı yirmi altı bize yeter diye düşünüyorum. Bunları böyle aldım. Bir kazma yapalım, bir balta yapalım. Evet, bunlar lazım olacak bize arkadaşlar. Gideceğiz çünkü çok güzel güzel mekanlara, yerlere. Ondan sonra devam. Yeni kazmamız için bize meşe tekne lazım arkadaşlar. Meşe tekneyi yaptıktan sonra hemen başlıyoruz. Mükemmel kazmamı, kızmamızı, <laughs> mükemmel kazmamızı yapmayı. Mük ya abi ben konuşamaz oldum. Niye böyle oldu ki? Neyse. Ben oraları keserim zaten. Kimse görmez oraları. <laughs> Yeni kazmamızı yapıyoruz. Ve ilk iki kazmamız gerçekten mükemmeldi. Çok güzel köyler spawn ettik. Bu da Shipwreck Pickaxe'miş. Shipwreck Pickaxe. Oğlum bak, burası sulak bir alan değil. Burayı kazarsak ortalığı yamulturuz. <laughs> Çok güzel lan. Gel bakayım sen buraya. <laughs> Çok iyi lan. Hazine mazine var mı? Yok abi. Diğer kazmamızın yapımı çok easy. Piramit pickaxe yapacağız şimdi arkadaşlar. Çok güzel bir pickaxe olacak. Bildiğiniz piramidi spawn edeceğiz. Hop. Bayağı iyi olacak yani. Uzaklaşalım köyden şimdi. Of, piramit pickaxe ya, sen efsanesin. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Hop, gelelim hemen şuraya. Bir piramit spawn et. <laughs> Çok güzel piramidimiz de oldu. Hemen şimdi piramidimizin içine bakalım. Bu ne böyle? Burası ne böyle? Hop. Sakin ol be kardeşim. Hemen buradan bir inelim abi. Biz birkaç tane piramit spawn edebiliriz bu arada diamond set olabilmek için ve demir set olabilmek için. Altın elma. Geç. Geç. Şişleme üç. <laughs> Oha, iki tane mi spawn? <laughs> Oha, iki tane spawn oldu galiba. Bir tane şurada, bir tane burada. Ne oluyor ya abi, kendinize gelin. Ne yapıyorsunuz lan? Ya illa bir tane zombi ile illa bir tane iskelet olacak yani burada, değil mi? Evet. Bu kural. Bu bizim Temple'ın kurallarından arkadaşlar. Yazılı olmayan kurallarından bir tanesi Temple'ın. Ne oldu lan, yanıma mı geleceksin? <laughs> Yukarıdan böyle böyle geliyorsun. Sakin ol. Oy! Oy! Oy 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 oy. İşte bu. Tamam, fazla da abartmayalım şimdi. Ortalığında böyle fazla içinden geçmeyelim. Yukarı biz çıkalım en iyisi. Ondan sonra diğer kazmalarımızın yapımlarına geçeceğiz. Yan ekrandan da bakayım ben şöyle kazmamızın yapımına. <laughs> Temple spawn ettik. Gemi spawn ettik. Efsaneydi. Şimdi buradan üç tane bize çakıl taşı lazım. Üçüncüsü gelecek mi? Hadi gelsin abi, hemen başlayalım. Diğer kazmamızı yapalım. İşte üçüncüsü de geldi. Çok güzel. Şimdi seni de böyle yukarı alalım. Sen de emektar oldun artık kardeşim. E, lazım olursan artık bakarız. Şimdi sen gel. Sen gel. Hop, üç tane böyle aldım. Sen gel birader. Ondan sonra şuradan şu şekilde. Müthiş ya abi. Bakın şimdi kazmanın güzelliğine bakın. Bu kazmanın adı neymiş? Hemen bir inceleyelim bakalım. Portal Pickaxe. Sen ciddisin. Şşş, lan. Hop.
Hey! Oha! Yıkık portal. Ya bir dur. Bir yürü git lan. <laughs> Bir yürü git oğlum. Heh. İki tane portal, iki tane kazma. Tamam. Şöyle altını falan da alalım abi. İki tane obsidiyen çıktı. Aslında biz birkaç tane daha böyle portal spawn edebiliriz. Obsidiyenlerimizi beleşten alırız. Ondan sonra gideriz abi. Hop. Herhangi bir blok kırdığınız zaman bu arada spawn ediyor. Haberiniz olsun. İyi, altınları ben buradan alayım abi, hızlıyım. <laughs> Çok güzel. Otomatik zıplama açık kalmış değil mi? Ben birazcık daha portal spawn edeceğim. Diamond kazmam da var zaten. Kaşla göz arasında da yapmış olduk. Ohohohoho maşallah. Bunları alıyoruz. Oo, diğerlerini de alıyoruz. Ben her altın blok kırdığım zaman oradan da onlar da geliyor. on üç tane ekstradan obsidiyenim oldu abi, portalları lootlaya lootlaya. Gerçekten çok çılgın bir malzememişsin. Aşırı çılgın bir malzememişsin kardeşim. Süper, benim aşırı hoşuma gitti. Chest plate'imi yaptım. Artı ayakkabımı yapamam. <laughs> Burada böyle kalsın bunlar. Devam ederiz sonra. Arkadaşlar aslında ben buradan portalları lootlarken diğer kazmamızın malzemesini toplamış oldum. Yes. Nether pickaxe'e doğru ilerleyeceğiz. Şu dünyanın haline bak. <laughs> Şu dünyanın haline bakar mısın gerçekten ya? Birazcık uzaklaşayım buralardan. Ondan sonra hemen spawn edeceğim kardeşim. Hop. Sen bir geliyorsun şöyle. Sen bir geliyorsun böyle. Hop, hemen kazmamızı yapıyoruz. Üf, Forest Pickaxe. Fortress Pickaxe. Konuşabilsem aslında iyi bir insanım. <laughs> Durun. Şimdi birazcık boş bir alana geçmem lazım ki Fortress spawn edecek arkadaşlar. Boru değil yani. Hadi başlayalım. üç, iki, bir, boom. <laughs> Oho. Üf, çok iyi ya. Şunu bir yiyeyim ben, ateş direncim olsun. Ondan sonra keyfimize bakarız. Bunlar bize böyle dünyada saldırmıyor. Şeyler dünyada saldırmıyor. Bu iskeletler dünyada saldırmıyormuş. Güzel. Yok, saldırıyormuş, vazgeçtim. İlle geleyim uçan tekme atayım. Aradan sana vurmam lazım da. Blaze abi. Ötekini vurursam şimdi çıldırıyor da. Ötekini vurursam ağlıyor, biliyor musun? <laughs> Ötekini vurursam birazcık böyle ee, bana vurdu he, bütün mahalleyi çağıracağım he falan diye bütün o zombiler geliyor, uçuruyor bizi abi. Heh, bu da gitti. sekiz tane blaze çubuğu yeter. Ben buradan gidiyorum ama gitmeden önce sıradaki kazmam için şundan lazımdı bana. Bunlardan da alalım ve ondan sonra atlayalım. Heh, blaze çubuğunun bir tanesi de burada kalmış. Harika bir kazma. Süperito bir kazma. Neymiş bu? Bastion Pickaxe. Ama dünyada biz şimdi Bastion'ı spam etsek bile o piglinler zombiye dönüşeceği için bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak, ben de hiç bilmiyorum. Deneysel bir şey olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım başlayalım. Boom. Wow. <laughs> Ben buradaki altın blokları alayım. İsterseniz Nether'a doğru biz geçelim ufaktan. Tamam. Biz buradan Nether'a doğru geçelim. Ben buradan birazcık altın blok alacağım ama. Onu bir alayım. Onu bir almam lazım çünkü. <laughs> Bunları bir almam lazım. Ondan sonra Nether'a doğal bir şekilde geçeceğiz. Bu datapack'in hatası da bu. Çünkü dünyada spawn ediyorsun. E gerçi bir dakika, Nether'a geçerim. Nether'da bir tane blok kurarım. Nether'da Bastion'ı spawn ederim. Evet, o olur. Hemen iki saniyede halleder. E, geri döneriz. Hiç vakit kaybetmeden gelip buradan bir de pantolonumuzu yapalım abi. Ne olur ne olmaz, dayak yeriz falan şimdi. Bir kafalığımız böyle altın olsun. Yes. Onu da saldırmamaları için. Bastion kazma basalım. Güzel bir Bastion kazmayı bastık abi. Bu mu? Oha. Oha. Oyun donduruyor. Sizin sandıklardan iyi malzeme çıkıyormuş ki harbiden de doğru bu arada. Sizin sandıklardan iyi malzeme geliyor. Ben de burayı alıyorum. Ondan sonra gidiyorum abi. Let's go. Kazmayı da kullanırız şimdi. Evet, iki tane Bastion spawn ettik. Bastion kazmamızla birlikte şimdi gerçek Nether'a doğru gideceğiz. Hadi gerçek Nether'a doğru gidiyoruz. Bu Bastion pickaxe'imizi aslında emekli etmedik daha. Emekli birazdan edeceğiz arkadaşlar. O neden biliyor musunuz? Çünkü Nether'da gerçek bir Bastion spawn edeceğim. Burada spawn ettiğim Bastion de gerçek ama dünyada piglinler zombiye dönüşüyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Devam. Heh, sonunda spawn etti, güzel. Yanımızda Bastion spawn etti. Harika. Gerçek Bastion'ı şu an spawn ettirdik arkadaşlar. Çok da güzel oldu, çok da iyi oldu, tamam mı? <laughs> Gel oğlum. Gel gel, come on come on come on come on. Atla oğlum. Atla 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 atla. Şimdi buradan bunu atıyoruz, bunu atıyoruz, bunu atıyoruz, bunu, bunu. Aha, Ender Pearl'ler gelmeye başlamış. Çok güzel. Şimdi hızlı bir şekilde buradan malzemelerimizi toparlayacağız. Sonra End'e doğru gideceğiz. Daha çok güzel kazmalarımız var. Onu da baştan söyleyeyim. Efsane kazmalarımız var abi. Tamamdır, trade'ler için teşekkür ediyoruz kardeşlerim. Ben ufaktan gidiyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Size daha altın var biliyorum ama yeter bu kadar. <laughs> Hemen dünyamıza dönelim ve pickaxe'lerimizi yapmaya devam edelim. on beş tane çevirdik. Çünkü üç tanesini kazmaya ayıracağız kardeşlerim. Stronghold Pickaxe. Abi efsane. Efsane efsane. Boom. Nerede spawn ettin Stronghold'umuzu? İşte oraya spawn ettin. Hadi gidelim arkadaşlar. Efsaneydi ya. Gerçekten Stronghold Pickaxe ya. Adam adam. <laughs> Bunun var ya şeyi olur. Bunun manhunt'ı çok güzel olur. Hem de efsane olur abi. Bunun manhunt'ını mutlaka yapmalıyız. Bizim ekiple beraber bunun manhunt'ı süper olur. Onlardan kaçarım. Bunu hemen spawn ederim. <laughs> Sonra end'e giderim. Onlar da der ki nereden gittin sen? End'e ne çabuk gittin falan diye şey yaparlar. Ben böyle bir oyunu bitirmiş olayım bu seferlik. İsterseniz bizim ekiple de şey yaparız.
Ben şunu bir kırayım ya. Sabahtan beri de bunu kırmayı unutmuşum. Arkadaşlar biz bir Stronghold'u açtık ama bizim okumuz yok. Okumuzun olması için de birkaç tane örümcek kesmemiz lazım. Onları ben bir keseyim de öyle ende gideyim. Bir dakika bir durur musunuz? Bir dakika bir durur musunuz kardeşim? Hep örümcek var. Örümcek abi gelin seni bir alalım. Sizi bir alalım abi. Buyurun buyurun. Şöyle bir tane, iki tane aldık, çok güzel. Bir tane daha örümcek kestim mi hemen ben ende gidebileceğim. Çünkü ok yapmak istiyorum. Heh, örümceği buldum hem de iki tane. Gel, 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 gel. İşte bu. Bunu da aldım abi. Harika. Hemen yukarı doğru çıkabileceğim şimdi. Abi benim end'teki taktiğim şu. En yüksek kulenin üstüne çık. Oradan sekiz tanesini on tanesini indir işte artık kaç tanesi. Ondan sonra iki tane kapalı olan oluyor. O iki tane kapalıyı da indikten sonra artık. Let's go. Selam. Pickaxe'leri çok güzel değil miydi arkadaşlar? Gerçekten en kötüsünden en iyisine kadar hepsini yaptık. Bütün pickaxe'leri gösterdim. Köyü spawn ettik. Her şeyi spawn ettik. Yani bayağı güzeldi. Buyurunuz. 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 Siz de gelin. Siz de gelin. Siz de gelin. Of, hepsini vurdum lan. <laughs> Oğlum vallahi bile hepsini vurdum. Oo, en uzaktakini de vurdum. Yuh. Huh. Bugün birazcık Legolas mıyız Erşen Bey? E, hepsi bitti bakın. Görmüş olduğunuz gibi bütün hepsini vurdum. İki tane kapalı olan kaldı. Hop, şuradan suyla bir asansör taktiği. Umarım keyif almışsınızdır. Özene özene böyle datapack ve mod seçmeye çalışıyorum. Plugin seçmeye çalışıyorum. Bu konuda bana yardımcı olan bir sürü arkadaşım da oluyor. Bir sürü bizim mod ekipten abi bak şunu çekeriz, bunu yaparız diyen dostlarımız oluyor. Esat yardımcı oluyor. Ondan sonra mod bulanlar oluyor, plugin bulanlar oluyor. Onlarla birlikte çok güzel içerikler çekmeye çalışıyoruz. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yes. Ne oluyor ya? Sakin ol. Sakin ol, sakin ol, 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 ol. Hoppa. <laughs> Sana birazcık vurayım ya şurada. Bum. İşte bu, nişan başarım daha yeni yapıyoruz. Bum. İşte bu. Bum. Of, headshot vurdum. Çok güzel, bunu da vurdum. Oo, ben bugün okta ben bugün okta iyi miyim lan? Ben bugün okta iyi miyim acaba? Evet, nazar değdireceğiz birazdan galiba kendimize. Yep. Bum. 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 Wow. Fena. Kulenin tepesine inerim. Buradan da buraya inerim. Oba. Kelleyi görüyorum şu anda. Kelleyi görüyorum şu anda. Kelle, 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 kelle ama görmeden vuruyorum. Heh. Ne oluyor lan Enderman? Ben ne yaptım abi? Gel bakayım, Enderman'lerle uğraşmaktan sana bu sefer pek fazla ok sıkamadım. Ama olsun, aşağı indiği zaman bitiyorsun kardeşim. Hatta aşağı inmeden de biter mi lan? <laughs> Bilemiyorum ki.
Ah lan. Son bir iki tane kılıç darbesi. Hatta boom. Yes. Let's go be kardeşim. Efsane videoydu. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın ve bye bye.